Dizine hayran kitlesi buradan daha fazlası herhalde yurt dışında mı var? Muhteşem Yüzyıl'dan dolayı, ondan önceki işlerden dolayı nedir dışarılardaki durumlar? Devam mı hala?
Var var. Ya burada olunca ve çalışınca çok fark etmiyoruz da e, öyle yurt dışına gittiğim zaman çok şaşırıyorum.
Evet.
Birçok yerde var.
Ya benim hep merak ettiğim de, ben de yurt dışı turneye gittiğimde tamam bizim Türk dostlarımız buradan seyrettikleri için de bir yabancının hayran olma durumu nasıl bir duygu? Yani tepkiler nasıl? Ne oluyor?
Tepkiler tepkiler çok, yani buradan çok farklı değil. E, sonuçta hani ya çok tatlı herkes. Yani birisinin size hayran olması, yani hayran olmasından öte hani sevgiyle yaklaşması yani süper bir lüks.
Evet.
Çünkü normalde işte sokakta dolaşıyorsun, herkes biraz sinirli, asabi, ya git lan falan yapıyorlar. Hani ters ters bakıyorlar.
Evet.
Hani işte böyle bir sevgi yumağı olunca lüks. Herkes gülüyor falan.
Sorular sorular var mı diziyle ilgili?
Güzel.
Biz merak ediyoruz sonu ne olacak, öldürülecek mi, kalacak mı falan. Yurt dışında da böyle şeyler geliyor muydu?
Var var tabii canım. Olmaz mı yani?
Nerelerde senin en çok hayranın? Arap Yarımadası mı yine yoksa
Ee, Arap dünyası ve şey e, Balkanlarda da çok var.
Balkanlarda?
Sarajevo'da çok mesela. Orada herkes çok cool'dur ya. Burada zaten festival Angelina Jolie falan geliyor. Kimse size bakmaz dediler. Ee, orada da bayağı vardı.
Müthiş.
Los Angeles'ta ben çok şaşırdım.
Amerikalılar mı?
Çok evet yani orada e, bir iki toplantı yapmaya <laughs> gittim oraya.
Nasıl ya?
E, ve işte toplantı çıkışı birileri gelip benimle fotoğraf çektirdi. Çok iyi havam oldu yani.
Pardon bir dakika.
Şöyle oluyor, e, Amerikalıların e, arkadaşları oluyor Amerika'da, Arap arkadaşları veya Balkanlardan arkadaşları veya orada da izleniyor, uydudan izleniyor ve beraber izliyorlar.
Amer- Amerikalılar mı seyret? Ha ha. Ha izleniyor.
Sonra onlar da e, izlemeye başlıyor. E, benim de öyle birkaç tane deneyimim oldu.
Nerede? Senin bir Gürcistan'da jüri olmuşsun dans yarışmasında. Onu biliyoruz.
Ya onu ben de gördüm. <laughs>
Öyle mi? Bir dans yarışması.
Evet, hayır, güldüm çünkü hani danstan çok fazla anlamadığım için. Ona güldüm.
Olsun ama Gürcistan'la ilgili ne güzel şeyler söylemişsin. Bizim de baba tarafı Gürcüdür yani de.
Ya,
Onun için gittin gezdin.
ya şöyle oluyor, e, çok daha bir kere duygusal bir şey oluyor. Yani o da şu, geliyorlar inanın e, sizinle Türkçe konuşuyorlar. Nereden öğrendiniz diyorum. E, dizilerden öğreniyoruz diyorlar. Sonra da kendimiz öğrenmeye çalışıyoruz diyorlar.
Çok güzelmiş.
Yani bu o kadar e, Türkiye için o kadar güzel bir şey ki şu anda. İnanın e, yani Amerika'yı bizler filmlerinden tanıdık.
Büyük tanıtım.
Los Angeles'ı, Las Vegas'ı, San Francisco'yu her yerden.
Aa, lüzumsuz bütün eyaletleri biliyoruz ya.
Hepsini biliriz. Filmlerden biliyoruz. Her on yılda bir böyle bir değiştirirler yani.
E ne?
Las Vegas'ın bütün sokaklarını biliriz ya.
Ha, San Francisco?
San Francisco, ha pardon San Francisco sokakları, Las Vegas ne çıktı?
O yüzden
Ya ben hiç gitmedim yani bir de.
Bizim dönemimizin bir dizisiydi. Yaş kuşu San Francisco sokakları diye.
Dallas.
Dallas, tabii
Sen
Oo.
onlar bizim.
hatırlarsın onu.
Yok o biraz daha.
Nasıl dışarıda Arap Arap dünyası da senin hayranların tabii müthiş.
Ee, evet, Arap Arap dünyasında da Orta Doğu'da da Asi ve Aşk ve Ceza'yı izlemişlerdi. Oradan biliyorlar. Yine e, Selma Hanım dediği gibi Balkanlardan ve Gürcistan, Yunanistan, e, Bulgaristan, Romanya o taraflar e, çok izliyor Türk dizilerini.
Abi İran çok izliyor.
E, şöyle,
Mesela İran'dan beni mesela e, bir yere alışverişe, yani şehir içinde İstanbul'da falan çıktığım zaman İran'ın özellikle Azeri kesiminden gelenler falan bayağı bir izliyorlar yani, e,
hepsi izliyor.
Türk televizyonlarının.
ciddi bir izleyici var evet e, orada. Sen beğenmedin pek benim, yani benim beğenilmemi, benim izlenilmemi çok şey yapmadın gibi.
Yani e, hayır, estağfurullah, estağfurullah. Hayır, şöyle e, biz artık şaşırmıyoruz çok fazla.
Çünkü hayır bir dakika, bak, bak bir dakika <laughs> yani bakışını gördünüz mü bana? Arap dünyasından hani Azerbaycan gibi falan İran'ın Azeri kesimine çok izleniyorum dedim, böyle yaptı. <laughs> Burada bir şey anlatıyoruz yani falan gibi.
<laughs> İzleniyorum mu dedin sen? Pardon, özür dilerim ya, onu anlamadım. İnan ki izleniyoruz anladım ben, pardon.
İyi. İzleniyorum. Ben de izleniyorum.
Özür dilerim, vallahi anlamadım.
Bilen var. Yurt dışından bilen var.
Yani sen öğretmen, hoca önce onu öpmüş olabilir ama sen de izleniyorsun
O zaten sıkıntılı bir durumdu.
İnanın bir şey
yani.
O bir sıkıntı.
söyleyeyim mi? Az önce ben telefon e, telefona baktım.
Evet.
E, yabancı arkadaşlardan mesajlar vardı. Şu an uydudan izliyorlar zaten. Canlı da izliyorlar.
Yabancı arkadaşlar şu anda bizi yabancılar seyrediyor mu?
Evet, izliyorlar.
<laughs> İnsanı bir yabancının seyretmesi ne acayip bir duygu ya.
Benimle konuşurken o yüzden dikkat.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Yabancı. Ben, ben tabii yani bütün dünyadan seyrederim ama bir şey yaptım hafta içinde. Yıllar önce ben dedim ki yani bizim hayvanlarımız dışarıda ne durumdadır yani ben de bir bakayım şöyle bir dedim. Ve e, Candan Erçetin'in işte o Beyoğlu'nda çektiği klip vardı ya. Neydi? Hangi parçaydı?
Hangi aşk adil ki?
Hangi aşk adil ki? Beyoğlu'nda herkes Candan'ın arkasından yürüyor falan.
<laughs>
Orada da çok acayip detaylar var. Sen onu gördün mü?
Gördüm. Sen onu gördün mü diyorum.
Ya bir göz bir detaylar var. Şunu bir göstereyim sonra ben bir şey hazırladım. O klipte kaçan detaylar var, detaylar onları. Hazırsa bir gösterelim bak. Kimler düşüyor, kimler tokat yiyor. Bir baloncu var, arada kaynamış gitmiş.
Evet, balon satmaktan falan vazgeçti adam zaten.
<laughs> Onu biliyorum.
Vazgeçmiş de adamı da bir itelemişler yani. Bir izleyelim onu.
Aşk hata değil, utanılmaz aşklardan gün gelir hata. Yok kimseye sözüm, hiçbir şeyde gözüm yok. Aşk ölümse ölürüm. Doğrular sarar tatsızca dört yanını bir anda. Geriye dönmem yok. Yok kimseye sözüm, hiçbir şeyde gözüm yok. Yok kimseye sözüm, hiçbir şeyde gözüm yok. Aşk ölümse ölürüm, korkunun faydası yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.